Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte baba kız gününe gittik ve Mr. Day'dan bir şeyler aldık. Çok bir şeyler alamadık.
Yaralandı.
<laughs> Evet arkadaşlar, yara bandı aldık. Hemen şimdi o alışverişimizi sizlere tanıtacağız şöyle.
Benimki lol bebekli. Çünkü ben lol bebekli istedim arkadaşlar.
Açıyorum. 10 tane varmış. Yazıyor mu sen de 10 tane yazıyor.
Yazıyor. Çünkü arkadaşlar bir pakette 5 tane var. Ama sonra 2 tane 5 ama.
Evet, ben bir kere almıştım oradan. Evet. Şöyle.
Hepsi aynı. Göstereyim. Böyle.
Evet, Hira şu an orada bakıyor. Ondan sonra veriyor size. Birden biliyor hepsinin aynı olduğunu. Bitti.
Böyle hepsi aynı.
Dediğim gibi.
Şöyle.
İki tane beşlik var.
Evet, 2 tane beşlik var. Hakikaten bu arada. Böyle.
İkisini birden göster bakalım Hiracığım.
Gösterdim ki ben ikisini de.
Tekrar göster.
Katlıyorum şimdi. Bunu katlamak ayrı bir dert, koymak ayrı bir dert.
Evet, her şey bunun bir dert.
Almak ayrı bir dert, vermek ayrı bir dert abi. Abi.
Evet, çok enerjiliyiz.
<laughs> Şimdi neyler? Şunlar mı?
Aa, gördüler. Neyse. 3, 2, 1, go.
Neyse, ondan sonra göstereceğiz.
Arkadaşlar bu üçlüydü. Pembe, yeşil, mavi.
Şunun pembesiydi. Onu ince aldı.
Evet, ince aldım.
İstedi. Bakın benimki böyle. Şöyle kameranı.
Bir dakika, şöyle göster.
Dur bir.
Bu arkadaşlar çıkıp başka kalemlere de takılabiliyor.
Net görün. Böyle ayıcıklı gözü var, ağzı var, burnu var.
Bakın. Hira çekil be.
Evet. Çıkıyor ama çok da zor takılıyor.
Başka kalemlere de takılabiliyor. Evet, çok zor takılıyor bu.
Çünkü bu cam gibi bir şey.
Mika.
Abla kıracağım.
Tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar biz sadece 4 tane şey alabildik. <laughs> Hira yapma. Evet Hira.
Ne? Ha tamam. 1, 2, 1.
3. Bunlarla ne yapacağız? Arkalarında bakın dükkan var. Evin girişi, koltuk. Bunları bir deftere yapıştıracağız. Ve mesela koltuk var ya. Koltuğu koyacağız. Sehpa bulayım hemen şuradan bir.
Sehpa var mı?
Yok.
Ama televizyon var. Ama ben şöyle yatak odası gibi içerisi.
Evet bakın arkadaşlar televizyon. Televizyonu koyacağım mesela onun önüne falan. Böyle oyun haline getireceğiz ve her Mr. Day'a gittiğimizde bunlardan bir tane alacağız. Bunun 3 serisi var. Biz en istediğimizi, en güzelini aldık. Çok güzeller. Şimdi bunları da açalım. Açıp gelelim biz. Çok zor açılıyor.
Evet.
Arkadaşlar biz bu kadar büyük beklemiyorduk.
Çok büyükler.
Bakın. Ay.
Evet.
Şöyle bubble tea bile var.
Şöyle. Evet.
Evet. Diğerini de ben göstereyim.
Bubble tea dev arkadaşlar.
Şöyle. Çok güzel.
Durun. Şöyle bakın.
Üç çeşitli.
Dükkan var.
Hira bir çekil.
Dükkan.
Şöyle gösterelim. Şöyle.
Koltuk bile var abi.
Şimdi biz bunları geri içine koyup gelelim. Arkadaşlar şimdi bombaya geçiyoruz. 3, 2, 1.
Resim defteri.
Ve Hira bir dakika. Bu özelliğini kim göstersin?
Ben.
Tamam hadi.
İçinde sticker var.
Sadece bu sayfasında ama. Diğerleri şöyle. Ve o az önce gösterdiğim stickerları, şunları buna yapıştıracağım.
Ben yapıştırmayacağım. Bu böyle kalacak. Onun için farklı bir defter alacağım.
O da olabilir. Öyle de yapabilirim arkadaşlar. Ama bilemedim şimdi ya. Bir düşüneyim. Neyse arkadaşlar, bizim alışverişimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Siz daha çok şey almayın ama bakın.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın.